Artık kullanımların eskisi gibi hoyrat olmaması, daha disiplinli, daha bilinçli şekilde yapılması gerekiyor. Bu küresel ısıyı azaltmak, karbon emisyonunu düşürmek için özellikle oksijen sağlayıcı, doğamızı iyi anlamda etkileyecek bitkilere yönelimi, suyu tasarruflu kullanmayı, aklınıza gelebilecek bütün kullanımların iyiye doğru gidişat göstermesi gerek. Benim önerim deniz seviyesinden yüksek kesimlerde su bentleri oluşturmak, uygun noktalarda toprağı yumuşatmak ve bu yağışların toprak altına empoze edilmesi, çatı sularının toplanıp depo edilmesi ve sıcak zamanlarda bu imkanlardan faydalanmak. Özellikle nem yaratabilirsek hem ormanlarımızı korumuş olacağız hem de yağışların oluşmasına vesile olacak. Havaya çıkartmış olduğu buhar sayesinde, nem sayesinde çevredeki bütün bitkileri koruyacak. Aynı zamanda sıcak havalarda hava hareketlerine bağlı olarak sıcak ve soğuk havanın birleşmesiyle birlikte nem bulutlarının yağışa dönerek tekrar toprağa inmesine yardımcı olabilecek bir düşünce. Bunun değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum kişisel olarak.